Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte artan lif iplerimizi değerlendireceğiz arkadaşlar. Artan lif iplerimizle yapılması çok çok kolay bir lif yapacağız sizler ile. Sizler de artan lif iplerinizi alıp gelin birlikte örelim arkadaşlar. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Benim beyaz, lacivert, lila ve turuncu iplerim vardı. Ben bu renkler ile çalışmasını çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Canlı duruyor. Güzel duruyor. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Beyaz ipimizi alalım. 3 numara tığımı alayım. Hemen diler iseniz yapımına geçelim. 10 zincirimizi çekiyoruz. Zincirimi çektim. Küçük bir halka oluşturuyorum arkadaşlar. Halkamı oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Fıstık tekniğiyle başlıyoruz. İlk başlarken dörtlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. Tok durması için, güzel durması için fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincirimi çektim. Kapattım. İki zincirimi çektim. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincirimi çektim. Fıstığımı yaptım. Kapattım. 5. 5 tane fıstık olmuş. Altıncıyı yapıyorum arkadaşlar. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bu şekilde 6 tane fıstık dolduruyoruz küçük halkamıza. İki zincirimi çektim. Fıstığımın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçirdim arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. İpimi uzattım. Çok uzatmayın. Güzel durmaz. Tekrar ikinci sıramızda üçlü fıstık ile devam ediyoruz arkadaşlar. Fıstığımı yaptım. Kapattım. Aynı boşluğa bir fıstık daha yapıyoruz. Bir boşlukta iki tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
İki zincirimi çektim. Diğer boşluğa üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir, iki zincirimi çektim. Aynı boşluğa iki tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızda her boşluğa iki tane fıstık yapıyoruz. Bu sistem ile devam ediyoruz arkadaşlar. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım. İki zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. İki zincirimi çektim. Bu şekilde ikinci sıramızı devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci sıramızda her boşluğa iki tane fıstığımızı yaptım. İki zincirimi çektim. Fıstığımın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçirdim. Bir zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Üçüncü sıraya geçtik arkadaşlar. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım. İlk başlarken ikili fıstık yapıyoruz. Bir fıstığımı yaptım. Aynı boşluğa tekrar bir fıstığımı yaptım. İki zincirimi çektim. Diğer boşluğa tekli fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar çift fıstığımı yapıyorum. Kapattım arkadaşlar. Bir iki zincirimi çektim. Aynı boşluğa ikili fıstık yapıyoruz bu sefer. Bir çiftli fıstık yapıyoruz. Bir tekli fıstık yapıyoruz. İlk başlarken çiftli fıstık ile başlıyoruz. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu sırayı da böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tekli fıstığımızı yapıyoruz. İki zincirimi çektim. Çiftli fıstığımı yapıyorum. İki zincirimi çektim tekrar. Aynı boşluğa ikinci fıstığımı yaptım. Bir çift bir tek, bir çift bir tek. Bu şekilde bu sıramızı devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son tekli fıstığımı yaptım. Son sırada sıramızın sonunda iki zincirimi çekiyorum. Çiftli fıstık ile başlamıştık. Tekli fıstık ile bitiriyorum. Fıstığımın tepesine kaydırma tekniğiyle bir zincirimi çekiyorum. Şimdi diğer renge geçiyoruz arkadaşlar. Bunu buradan kesiyorum. Şu şekilde yapalım. Kaçmasın ipimiz. Aradan da geçirelim. Temiz olsun. Evet arkadaşlar, lacivert rengimizi alıyoruz. Lacivert rengimiz ile devam edelim. Sabitliyoruz. Bir zincirimi çekiyorum bu şekil. Bitirdiğim yerden çiftli fıstık sizin şuradan başlıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir zincirimi çektim, sabitledim. Tığımı başına doladım. Çiftli yerden başladım. Üçlü fıstığımı yaptım. İki zincirimi çektim. Aynı boşluğa yine çiftli fıstık ile başlıyoruz arkadaşlar. Kapattım. İki zincirimi çektim. Şimdi bu sefer bir tane fıstık yapmıştık ya arkadaşlar. Şimdi aralarına ikişer tane fıstık yapıyoruz. Bir çift ikişer tane ayrı ayrı fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bir fıstığımı yaptım. Yanındaki boşluğa bir fıstık daha yaptım. Kapattım. İki zincirimi çektim arkadaşlar. Yanındaki boşluğa iki fıstık yapıyoruz. Bir yere iki tane batıyoruz ve iki tane ayrı ayrı fıstık yapıyoruz. Tekrar bir fıstığımı yaptım. İkinci fıstığımı aynı yere boşluğa battım. Bir tane aynı yere batıyoruz. Bir tane aynı yere çiftli fıstık yapıyoruz.
Sonra iki tane ayrı ayrı fıstık yapıyoruz. Dördüncü sırada arkadaşlar. İkinci fıstığımı yaptım. Ayrı ayrı şekilde iki zincirimi çektim. Şimdi ikinci fıstığımı aynı yere batıyorum. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tek tek ikili fıstığımı yaptım. Çiftli fıstığımın tepesine iki zincirimi çektim. Tepesine batıyorum arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Lifimiz ortaya çıkmaya başladı. Bir zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. 4 5. sıramızı aynı teknikle devam ediyoruz. Fıstığımı yaptım, kapattım. Çiftli fıstık yapıyoruz. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Şimdi bir tane çiftli fıstık yapıyoruz. İki tane ayrı ayrı fıstık yapmıştık. Onun aralarına tek tek ayrı bir şekilde üçer tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde artmaya devam ediyor. Tekli fıstığımın birini yaptım. İki zincirimi çektim. Diğer boşluğa tekli fıstığımı yaptım. İkinci fıstığımı yapmış oldum. Kapattım. Şimdi iki zincirimi çektim. Diğer boşluğa üçüncü fıstığımı yaptım. Kapattım. İki zincirimi çektim. Sonra diğer boşluğa çiftli fıstık yapacağız arkadaşlar. Kapattım. İki zincirimi çektim. Aynı boşluğa bir fıstık daha yapıyoruz. Kapattım. Bir tane çiftli fıstık, iki zincirimi çektim. Yanına tekli fıstığımı yapıyorum. Bir tane çiftli fıstık, 3 tane tekli fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. İkinci fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincirimi çektim. Üçüncü fıstığımı yaptım, kapattım.
İki zincirimi çektim. 3 tane fıstık yapıyoruz. Sonra 3 tane fıstığı ayrı ayrı yapıyoruz. Sonra ikili fıstık yapıyoruz. İkili fıstığı aynı boşluğa, iki tanesini aynı boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde fıstıklar artmış oluyor. Buralara gelince artırma oluyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı, bu rengi 3 sıra yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Lila ipimi alıyorum. Başladığım yerden, bitirdiğim yerden pardon, ipimi alıyorum, sabitliyorum. Çift battığım yerden bir zincirimi çektim. Hemen başlıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Çiftli fıstık yapıyorum arkadaşlar. Fıstığımı yaptım. Kapattım arkadaşlar. İki zincirimi çektim. Aynı boşluğa tığımın başına doladım. İkinci fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Aynı teknikle devam ediyoruz arkadaşlar. İki zincirimi çektim. Tekli fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Tekli fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. İki zincirimi çektim. Tekli fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Her sırada birer tane fıstık artıyor arkadaşlar. Fıstığımı yaptım, kapattım. Fıstığımı yaptım, kapattım. İki zincirimi çektim. Çiftli fıstık yapıyorum şimdi.
Çiftli fıstığımı yaptım. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sistem aynı devam ediyor. Her sırada birer tane fıstık artıyor. 5. fıstıktayız. Aralarına beşer tane fıstık ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Üçer sıra renkleri değiştirerek yapıyoruz arkadaşlar. Üçer sıra sıralarımı tamamlayıp döneceğim. Sistem aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Modelimiz ortaya çıktı. Altıgen şeklini aldı. Her renkten üçer sıra yaptım. 3 sıra beyazla başladım. 3 sıra lacivert, 3 sıra lila, 3 sıra beyaz yaptım yine. 3 sırada turuncu yaptım arkadaşlar. Hemen kenar oyamıza başlayalım. Bir zincirimi çekiyorum. 2 tane fıstık yapmıştık. Onun yanındaki boşluktan başlıyoruz. Sabitledim. Fıstığımı yapıyorum. Yanındaki boşluğa kapatmıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Başına, tığımın başına doladım. 3 dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Dibine batıyorum. 1 2 zincirimi çektim. Tekrar onun dibine batıyorum. Karşıya batmıyorum arkadaşlar. Köşelerde bu şekilde yapıyoruz. 2 üçlü fıstığımı yaptım. Kapatmıyorum. Yanındaki boşluğa 2 üçlü fıstığımı yaptım. İkisini birlikte kapatıyorum. 1 2, bir zincirimizi çekiyoruz. 2 3 dörtlü fıstık yapıyoruz. Kapattım. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Tomurcuklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 zincirimi çektim. Yanındaki boşluğa 1 2 3 üçlü fıstığımı yaptım. Tekrar yanındaki boşluğa 2 üçlü fıstığımı yaptım. Kapattım.
Tekrar bir zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. 3 dörtlü fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincirimi yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Köşeye geldiğimde yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, köşeye geldim. Köşede bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. Tekrar üçlü fıstığımı yaptım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Dibine battım. 1 2 zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa, karşıya batmıyorum. Aynı yere, eğer karşıya batarsam takkalı olabilir. Bu şekilde yine aynı bir önceki köşede yaptığım gibi yanındaki boşluğa batıyorum. İkisini birlikte geçiriyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. 3 dörtlü fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Dibine batıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Bu şekilde oldu tomurcuklarımız. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben dolanıp döneceğim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. 2 zincirimi çekiyorum. Fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincirimi çektim ve kesiyorum. İpimizi fıstıkların arasından geçiriyoruz arkadaşlar. Gizliyoruz. Modelimiz oldu, bitti. Çok kolay, çok da şık oldu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.